Herkese merhaba arkadaşlar. Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün labirentin ortasına düştük. Burada aşağıda koca kafalar varmış arkadaşlar. Çok korkunç koca kafalar var. Bunlardan kaçmaya çalışacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? Burası arkadaşlar 12 aşamalıymış. 12. Burası birinci aşama. Bakalım birinci aşamada geçebilecek miyiz? Zaten birinciyi geçemiyorsak ikinciyi hiç geçemeyiz vallahi billahi. Bakalım koca kafadan nasıl kaçacağız bilmiyorum. Anam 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 anam. Kaç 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 kaç. Allah'ım yarabbim. Gelme buraya mutant kafa. Gelme, korkuyorum. Anam bir tane daha çıktı. Anam bir tane daha çıktı ya. Ana oğlum kaç tane var lan bunlardan? Vallahi ödüm koptu ha. Arkadaşlar bir tanesi arkamda bekliyor. Arkamda bekliyor. Zıplasak oğlum. Aman yarabbi. Oğlum bu ne lan? Saçları dökülmüş. Ay kaç tane var o? Labirentin üstünden mi gitsek ya? Tüh ya, yol bitiyor. Başka yok ki burada kardeşim. Keşke bir tane daha olsaydı ya. Vallahi bir tane. Oğlum uzak durun lan benden. Uzak durun benden. Gelmeyin üstüme üstüme. Zaten korkuyorum. Git buradan. Oğlum kaç tane var la bunlardan? Oğlum tırmanamıyoruz buna sağa sola. Allah'ım yarabbim kaç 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 kaç. Allah'ım yarabbim. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Soldan gidelim. Hadi. Allah'ım labirent çıkmaz yola geldik yine. Allah'ım birinci. Allah'ım keşke yolu yukarıdan daha iyi bakaydım. Eyvah bir tane daha varmış burada. Git buradan mutant hayvan. Git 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 git. Allah'ım yukarı tırmanmam lazım. Yukarı arkadaşlar paçamdan yakalayacaklar. Anam yanlış yere gittim. Ana yakaladım ya arkadaşlar. Merdivenin ortasında demir varmış ya la. Hiç oğlum bu aşağıda ne yapıyor bu? Ne yapıyor oğlum sen burada ne yapıyorsun? Arkadaşlar durun. Şimdi sakin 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 sakin. Bak şimdi. Taktik yapıyoruz, tamam mı? Şimdi ilerle bakalım nerede? Şimdi buradan bakıyoruz, tamam mı? Şimdi sol yapacağız, sağ yapacağız, sol yapacağız, sağ yapacağız. Hiçbir şey anlamadım, kafam karıştı. Neyse. Yolu aşağı yukarı çözdüm gibi sanki. Yani üstün yeteneklerime bak, üstün yeteneklerime güvenerek de sanki yolu çözdük gibi. Siz de çözdüyseniz arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olun, buradan kurtulalım arkadaşlar. Porsuk da yiyebilsin. Porsuk da evine gidip sandviçini yiyebilsin arkadaşlar. Burada kalmayalım. Koca kafaları yakalayacak bizi yoksa. Oğlum gidin lan. Oğlum kaç tane kafa var? Çok korkunç bunlar. 4 tanesi peşime takıldı. Yolu ya çık. Anam. Oğlum bir anda çıktı. Aklımı çıkarttılar la. Oğlum git buradan. Uzak durun benden. Oğlum uzak durun lan benden. Allah'ım ya Rabbim ya, bir tane anam yanlış yol. Arap arap arap. Oğlum yanlış yere geldik ya la. Oğlum burası. Oh. Anam anam yanlışlıkla vallahi var ya koca kafayı öptüm yanlışlıkla arkadaşlar. Oğlum ben neden yanlış gidiyorum ya? Buradan buraya gitsek, oradan oraya gitsek. Aa yolu buldum, bu sefer buldum. Vallahi buldum, billahi buldum. Arkadaşlar yardıracağız şuradan var ya, yardıracağız. Abi, Uzak dur benden. Anam anam Arap Arap Arap. Ya sen de tırmanıyorsun, tırman kardeşim ya. Allah'ım Allah'ım zıplayabiliyormuşuz, bu işe yarıyormuş arkadaşlar. Burada sağa döneceğiz. Bak arkadaşlar yukarıdan yolu var ya, bu sefer biraz kestirdim galiba. Bakalım kurtulabilecek miyiz? Burada bir tane daha var. Git buradan. Git buradan kardeşim. Benden uzak durun. Benden uzak durun. Koca kafa uzak dur benden. Allah'ım ya Rabbim. Zaten kafam bozuk bugün. Çekil. Çekil. Allah'ım pembe burun. Hayır. Hayır, yakalanmak istemiyorum. Yakalanmak istemiyorum. Yollar kalabalıklaşmaya başladı. Bunlar nereden çıktı geldi böyle kardeşim? Allah'ım bu sefer kurtuluyorum galiba. Allah'ım arkamda kaç tane var bilmiyorum. Allah'ım. <sighs> Oh be. Oğlum bu ne lan? Bu daha mı? Bunun kafası daha kocaman arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim, bunların kafası neden bu kadar büyük? Oğlum benden uzak durun. Vallahi sıkıştım kaldım burada ya. Oğlum gidin lan buradan. Allah'ım ya Rabbim ya arkadaşlar ben anlamadım. Bunu buraya doğru çekip üstüne mi atlasam en mantıklısı o. İnşallah buradan yaklaştırsak onu. Neden gelmiyor? Buradan sağdan mı devam edeceğiz acaba? Çaktırmadan şuradan çıkabilir miyiz? Allah Allah, yolu buldum lan. Aha vallahi buldum. Ana ana burası daha beter çıktı ya la. Oğlum buradan yana. Şöyle yapacağız. Aa, bak arkadaşlar zeka, bu akıl, bak bu akıl. Şimdi birinden kurtulacağız ama diğerlerinden nasıl kurtulacağız hiçbir fikrim yok yani. Sizin bir fikriniz var mı bilmiyorum ama artık ya Allah deyip saldıracağız. Ya Allah bismillah diyerekten koca kafanın kafasına bastım. Koca kafanın kafasına atladım. Vallahi kafasına atladım. Allah'ım yarabbim çık buradan. Hayır sakın yakalamayın. Oğlum kaç tane daha var lan? Yeter oğlum yeter. Oğlum bu sefer sayısı 5 oldu lan. 5 Daltonlar gibi dizilmişler ya Rabbim. Ben bunlardan nasıl kurtulacağım buradan ya? Oğlum uzak durun diyorum. Porsuk. Arkadaşlar valla dua edin artık. Buradan zıplaya zıplaya geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Koca kafalar peşimde, koca kafalar peşimde. Oğlum niye merdiven yok lan burada? Oğlum merdiven yok. Allah'ım yarabbim peşimdeler. Hayır. Az daha paçadan yakalıyorlardı. Oğlum çıkmaz sokak mı? Çıkmaz sokak mı acaba burası? Allah'ım yarabbim bu neymiş? Allah oh be. Allah'ım yarabbim. Oğlum, oğlum bunlardan her yerde kaç tane var? Bir tanesinin kafası 15 metre. Anam bu ne lan? Oğlum, oğlum o ne lan? Oğlum sağa sola zıplıyorlar ya. O solucan gibi. Oğlum uzak durun diyorum. Korkuyorum diyorum. Allah'ım ya. Ay. Arkadaşlar vallahi sizin desteğiniz sayesinde başardık galiba ama anam burada da var kardeşim. Bu koca kafalardan kurtuluş yok mu? Anam yolumu bulmaya çalışıyorum ama anam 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 her yerde çıkıyorlar. Oh. Oğlum. Burada yolda görünmüyor la. Buranın nereye gittiği de belli değil. Vallahi inşallah doğru yere çıkar bu kapı. Kapı nereye çıktı? Vallahi iyi bir yere çıktım ha. Neyse en azından şu an tehlikede değil gibiyiz. Yo tehlikedeymişiz aslında. Hadi.
Ananı oğlum buna hiç hazır değildim ya la. Vallahi hiç hazır değildim arkadaşlar. Benim mancınıkla fırlattılar vallahi. Var ya ağzına girdim vallahi. Koca kafanın ağzına hoşurt diye girdim vallahi. Vallahi ama mancınık bir fırlattı, ayağım kaydı da adamın ağzına girdim. Kendi ağzım, kendi ellerimle canavarın ağzına düştüm ya la. Ana! Oğlum git buradan. Uzak durun. Çıkış yolunu bulmaya çalışıyorum. Az önce çıkış yolunu bulmuştum ne güzel. Yolumu kaybettim sizin yüzünüzden. Oğlum ne bakıyorsun lan? Ha, ne bakıyorsun? He? Ne bakıyorsun? Ben de bakabiliyorum bak. Çok korkunç değilsin yani. Ben daha korkuncum bak. Bak ben daha korkuncum. Anam anam anam. Oğlum yine düştük ya. Ana! Bu sefer var ya 71 parça döndü. Bir de bana ha çaylak diye dalga geçtiler ya. Oğlum. Oğlum. Oğlum yapmayın, ben başaramam. Böyle ben beceremem. Abi yardım et. Abi sen niye saldırmıyorsun? Arkadaşlar bunun şarjı bitmiş galiba. Pek. Oğlum yine düştük ya la. Allah'ım yarabbim, bir de benimle dalga geçiyorlar. Senden sonra ana arkadaşlar dur bir arkadaşlar ben bir düşünmem lazım. Yüksek IQ'mu Porsuk'un yüksek sağ gözündeki, sol gözündeki, arkasındaki muhteşem beynindeki IQ'leri kullanması lazım. Şimdi bak IQ'leri kullanıyorum. Kullandım. Ana demek ki arkada bir yerde sanırım daha IQ kaldı. Tam kullanamadık demek ki. Arkadaşlar niye aşağıya düşüp duruyorum ben kardeşim? Aslında oradan haşırt diye geçmem lazım. Vallahi var ya arkadaşlar birinci bölümü beceremedik yani. Biz geçemedik yani. Biz niyeyse geçemedik yani. Birinci bölümde kaldık vallahi. Neden böyle oldu anlayamadım yani. Ben beceriksiz bir porsuk muyum nedir? Arkadaşlar ne kadar zor yapmışlar ya. Bakın bir kere de deneyelim. Allah'ım yarabbim git buradan kardeşim. Uzak durun diyorsan korkuyorum zaten. Vallahi hepinizin var ya kafasına böyle tekme indireceğim var ya. Sizden bıktım kardeşim ben. Her yerde takip ediyorlar. Oğlum siz lafta sözden anlamıyorsunuz. Ben size var ya bir elime bir sopa verirlerdi. Ben sizin sopayla var ya kafanıza kafanıza nasıl vurdum. Anam. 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 Anam kaç tane var lan burada? Gidip buradan. Peşime cümle alem takıldı. Oğlum sarıbaş. Oğlum kelbaş. Gidip lan. Ana bu ne lan? Yol burada değildi lan. Yolu hatırladım. Şimdi hatırladım. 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 Yolu vallahi hatırladım. Ya Allah bismillah diyerekten gelin kardeşim çalışalım. Hanginiz daha büyük? Ben daha büyüğüm. Gördünüz mü siz benim kalitemi? Siz benim pazularımı gördünüz mü? He? Pazularımı gördünüz mü siz benim? Ben çok büyük bir porsuğumdur. Ben çok güçlü bir porsuk. Anam. Anam anam. Adama az daha kulağını öpüyordum ya la. Vallahi kulağını öpüyordum yanlışlıkla canavarın kulağını öpüyordum. Uzak dur.
Vallahi bu sefer çok hızlı geldim arkadaşlar. Yolu biliyorum nasıl olsa diye. Vallahi billahi ya. Bu sefer var ya. Hakikaten hızlı geldim ha. Şimdi soldan gidersek, soldan gitsek canavar benden uzak durur musun? Anam, anam yanlış sokağa girdim ya. Vallahi kıstırdılar beni orada. Dayı uzak dur beni. Git buradan. Şimdi buradan gitsek. Buradan gitsek bir daha gitsek. Oğlum o ben o zıplama yerine niye zıplayamadım ya az önce? Benim zaten zıplama sorunum var arkadaşlar. Ben zıplama zıplama bilmem nesiyim yani. Zıplayamıyorum ben niyeyse. Benim bir sıkıntı var zıplama konusunda. Bunun kafasından zıplasak olmuyor. Ana ana. Sokak varmış la burada. Arkadaşlar vallahi bu sefer bulduk galiba ama bu neymiş? Bu ne? Yıldız. Yıldız ne işe yarıyor? Bilmiyoruz. Burada bir sürü şey var. Buradan gitsek, buradan gitsek. Yüksek IQ'mu hemen kullanmalıyım. Yüksek IQ'mu kullanmalıyım arkadaşlar. Hızlı düşünmeliyim. Yüksek IQ'mu kullanarak kaçtım. Yüksek IQ'm. Anam. Yüksek IQ'm. Yüksek IQ'm. Arkadaşlar sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Ben bu sefer sağdan gideceğim. Bakalım başımıza bir şey gelecek mi? Anam geldi bile. Oğlum ikisi de aynı yere çıkıyor zaten. Hiçbir şey değişmiyormuş yani. Şu kapıyı suratına kapatayım. Anam anam burada bir şey var mı? Oğlum bunların çıktıkları yerlere gitmek lazım da bu sefer çıktığı yerden bir şey çıkmadı. Kardeşim sen ben dolandırıyorsun gibi geldi bana. Dur bakayım. <clears throat> Hayır. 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 Hayır arkadaşlar kafasından ne güzel atlayacaktım. Başaramadım. Allah'ım Allah'ım. Kardeşim benden uzak durun diyorum. Bak başladı tık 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 tık. Hem oğlum her yerim etrafım sarıldı. Kendimi böyle oltanın ucundaki solucan gibi hissetmeye başladım bir. Her yerde bir şey çıkıyor. Ay çok korkunç. Gerçekten çok korkunç yani. Nereden buldum ben bu oyunu ya? Vallahi nereden buldum arkadaşlar? Vallahi nereden buldum arkadaşlar? Cesaretim kırıldı. Vallahi cesaretim kırıldı. Yoruldum. Vallahi arkadaşlar koş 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 yoruldum. Ana yine adam beni yuttu ya la. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi artık ikinci bölümü deneyeceğiz bunun şeysini ve ikinci bilmem nesi varmış arkadaşlar. 12 aşamaymış arkadaşlar. Düşünün bu daha birinci aşama. Vallahi geçemedik arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Porsuk Oyunda sizleri çok seviyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.